Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak pidemizin ön mayalanmasını yapacağız. Bunun için yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık suyu alıyorum. Ardından 1 yemek kaşığı şeker ve 1 paket de instant maya ilave ediyorum. Sonrasında 1 su bardağı da unu ekledikten sonra hepsini güzelce çırpıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimlik standart su bardağı ölçüsüdür. Malzemeleri güzelce çırptıktan sonra üzerini streçle kapatıp oda sıcaklığında yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hazırladığım karışım kabardı ve güzel bir şekilde aktive oldu. Bu mayalanma işlemini bir gece önceden de yapabilirsiniz. Böylelikle yaptığınız pideler daha geç bayatlayacaktır. Ve şimdi hazırladığım karışımın içerisine 2 su bardağı ılık su ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi içerisine ununu eklemeye başlıyorum. Ve yavaş yavaş bir yandan da karıştırıyorum spatulamla. 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim için toplamda ön mayalanma ile beraber 5 su bardağı un kullandım. Bu şekilde çok yumuşak kıvamlı, hatta cıvık diyebileceğimiz kıvamda bir hamur olacak. Hamurun üzerini bir streçle hava almayacak şekilde kapatıyorum. Ilık bir ortamda 1 saat mayalanması için bırakıyorum. Hamurum o kadar güzel mayalandı ki sizlerle de mayalanma aşamalarını paylaşmak istedim. Ve 1 saatin sonunda hamurumun üzerini açıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi hamurum o kadar güzel mayalanmış ki neredeyse kabından taşmak üzere. Şimdi spatula ile hamurun kenarlarını içeriye doğru toparlıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık kıvamlı çok güzel bir hamur oldu. Tezgahımı bolca unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Hamur çok yumuşak olduğu için bolca un kullanmamız gerekiyor bu aşamadan sonra. Bir hamur kartıyla bu şekilde hamuru toparlıyorum. Ununu bol kullanmaya çalışın ki elinize yapışmalar olmasın. Hamuru güzelce toparladıktan sonra iki eşit parçaya kesiyorum.
O kadar yumuşak ki hamur karta yapıştı. Kartı çekmekte zorlandım. Tekrar unladım. Ve şimdi kestiğim hamurları tekrar toparlıyorum. Ve şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin üzerine unluyorum. Unladığım tepsinin üzerine hamurları alıyorum. Hamurları ayrı ayrı tepsilere alıyorum. Şimdi de bir diğerini aynı şekilde yağlı kağıdın üzerine unluyorum. Tekrar hamur üzerine alıyorum. Fırın tepsisine aldığım hamuru ara sıra ellerimi unlayarak bu şekilde açıyorum. Hamuru bayağı bir açıp incelttim. Çünkü şimdi zaten tepsi mayası olacak, tekrar kabaracak. Şimdi diğer tepsideki hamuru da ellerimi unladıktan sonra bu şekilde açıyorum. Bu hamuru da ellerimle açarak incelttim. Şimdi üzerine örtüyorum. Yarım saat tepsi mayası için kenara bırakıyorum. Mayalanan hamurumun üzerini açtıktan sonra üzeri için 2 yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı sulu yoğurdu karıştırarak üzerlerine süreceğim. Yarısını bu pidenin üzerine, kalan diğer yarısını da diğer pidenin üzerine süreceğim. Şimdi pidemin şeklini vermeye başlıyorum. Parmak uçlarımla bu şekilde çizgiler oluşturuyorum. Ve şimdi tepsiyi çevirdikten sonra diğer taraftan aynı şekilde parmak uçlarımla dilimliyorum. Pidenin en zevkli kısmı bu. Şeklini vermek gerçekten çok keyifli oluyor. Şimdi pidenin üzerine önce susam, daha sonra da çörek otu serpiştiriyorum. Tabii dilerseniz siz damak zevkinize göre isterseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz pidenizi. Ve şimdi kenarda bekleyen diğer pidemi de hazırlıyorum. Aynı şekilde sosunu sürdükten sonra şeklini vermeye başlayacağım. Bu arada siz videomu izlerken ben de sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz dostlarınızla da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda beni nerelerden, hangi ülkelerden ve şehirlerden takip ettiğinizi yazarsanız çok ama çok sevinirim.
Değerli yorumlarınız ve destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Pidelerimiz hazırlar. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırında içini çeke çeke yavaş yavaş pişecek. Bu pideyi yüksek ayarda pişirmeyelim lütfen. Mis kokulu pidelerim piştiler. Çok da güzel oldular. Bakın ikisini de göstermiş olayım. Şimdi bir tanesini sizlere daha yakından gösterip iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Şöyle pideyi ikiye böleyim ki sizler de iç kısmını görebilirsiniz. Bakın yumuşaklığıyla gerçekten çok güzel, fosur fosur olmuş. Dilerseniz pidenizi sizler bu şekilde inceltmeden daha kalın da yapabilirsiniz. Daha kalın seviyorsanız. Gerçekten çok güzel bir pide tarifi. Gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. Yapacak ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hepinize sağlıkla, huzurla, afiyetle geçirebileceğiniz çok güzel bir Ramazan diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.